Bak ne getirdim sana. Çorba yaptım.
Mis gibi kokmuş. Babam ben hastalandığımda hep bundan yapardı.
Evet ablacığım, bak bakalım onunki kadar güzel olmuş mu?
Bir saniye. Tamam. Bakın. Çok güzel olmuş. Aynı babamın yaptığı gibi.
Bu tarifi anneme de öğretmişti, hatırlıyor musun?
Evet ama onunki biraz değişik oluyor.
Ay nasıl değişik olmasın? Tarifin dışındaki bütün malzemeleri koyuyor. Hatırlıyor musun? Bir keresinde yine yapamamıştı, sinirinden bütün çorbayı dökmüştü.
Hatırlamaz mıyım?
Ah anne ah. Şu sinirinde olmasa. Hadi sen çorbanı güzelce iç. Sonra istersen beraber film izleriz, oyun oynarız.
İş yapmayacak mısın?
Yok ablacığım, bugün çalışmayacağım. Bugün abla kardeş beraber takılacağız.
Zuhal, vazoları iyice sil.
Şimdi sildim onları Neslihan Hanım.
E bir de deterjanla sil canım, ne olacak? Şu lavanta kokuluyu kullan. Şöyle mis gibi, çiçek gibi koksun.
Peki Neslihan Hanım.
Şöyle koltukların kenarlarını, köşelerini de iyice iyice böyle sil. Hı.
Emredersiniz.
Zuhal, bir kova suyla bütün evi silmiyorsun değil mi? Sık sık değiştiriyorsun.
Yok Neslihan Hanım, şimdi değiştirdim.
Tamam kızım. Gel otur şöyle, yapıyor kız. Zuhal. Küçük kız nasıl oldu?
Ablası yanında bugün Meliha Hanım.
Doktora göstermek lazım anneciğim. Hiç iyi değil çocuk.
El kadar çocuğun sınavı da buymuş.
Babası hapiste, annesinin de tavrı ortada. Çocuk da üzülüyor herhalde Meliha Hanım.
Ne varmış annesinin tavrında?
Anneciğim biraz eserikli ya, onu diyor işte. Hem zaten ben bir pedagog ayarladım anneciğim.
Çok iyi düşünmüşsün kızım. Çatımızın altında yaşıyorlar. Aileden sayılır onlar da artık. Ama şu Selma ile konuşmak lazım. Çocuğa biraz sabırlı davransın bu süreçte.
Ben konuşurum anneciğim. Zuhal, sen de çocuğa tavrı falan olursa bana söylersin.
Tabii Neslihan Hanım.
Maşallah. Evin altında maden var sanki. Biz bir zincir bulup boynumuza takamıyoruz. Milletteki keyfe bak.
Selma,
Bulaşık makinesi leke bırakmış da. O yüzden tek tek sileyim dedim. Bir de steril bir su yaptım güzelce. Bakın, çok güzel parladılar.
bırak şimdi çatalı kaşığı da çocuğun durumunu ne yapacaksın?
Hiç. Babasına üzülüyor o. Dedim ya size birkaç güne toparlar.
Çocuk evi yaktı, yıktı, sen hala birkaç güne toparlar diyorsun. Ben bir pedagog buldum. Oraya götürelim.
Aman yok Neslihan Hanım. Pek para tuzağı öyle yerler. Siz o parayı bana verin. Ben onu 2 gün gezdiririm. Hiçbir şey kalmaz.
Gezdire gezdire mi çocuğu tedavi edeceksin? Hı? Saçma sapan konuşma Selma. Çocuğun tedaviye ihtiyacı var.
Yani <laughs> sağ olun Neslihan Hanım. Çok ilgileniyorsunuz çocukla. Ben annesiyim. Sizin kadar endişelenmiyorum. Duyan da sizin kızınız falan zannedecek.
Bana bak Selma. Sen artık haddini aşıyorsun. Ben sizin arkanızda durayım. Sizin ettiğiniz laflara bak. Kim ister böyle problemli çocuğu evinde ha? Çocuk iyileşmesin de Halil kapıya koysun sizi gör. O zaman ne yapacaksın?
Yok Neslihan Hanım. Allah razı olsun sizden. Çocukla ilgileniyorsunuz, kol kanat geriyorsunuz.
Siz konakta olduğunuz müddetçe benim korumamdasınız. Hala bunu anlamadınız herhalde. Madem babasını özlüyor, o zaman götür çocuğu babasına da rahatlasın. Bir kendine gelsin artık.
Tamam Neslihan Hanım. Allah Allah. Hangi dağda kurt öldü? Neslihan bu kadar vicdanlı bir kadın mıydı? Dur bakalım. Göreceğiz.